Ailelerin kendi çocuklarının karakteristik özelliklerini iyi tanımaları gerekiyor. Yani mizaç dediğimiz bir olgu var. Bu her çocuğun farklı bir mizaçta olması anlamına geliyor. Bununla birlikte tabii ona sağlanacak, yani ona verilecek, sonradan kazandırılacak şeyler de var. Tabii ki bu değer sistemi, normlar, işte bu terbiye usulleri içinde o çocuğa kazandırılması gereken şeyler. Tabii bunların çok değişik yöntemleri var. Ödül ceza sistemi de bunlardan biri ama daha çok yaşam, gündelik yaşamın içinde öğrenme süreciyle hani bunların adını, yani çocuk sosyal bir öğrenme gerçekleştiriyor. Yani davranışları rol model alıyor, modelliyor. Bunu bir şekilde bu tür değer sistemine ait şeyleri bir konu başlığı olarak öğretmeyiz biz aslında. Ama normal iletişim içinde, ilişkiler içinde göstermeye çalışırız. Bir ilişki içinde doğruluğu, dürüstlüğü, adaleti, başkasını kandırmamayı anlatmaya çalışırız. Dolayısıyla bu tür davranışlar sosyal öğrenme sürecinde gerçekleşir. Çocuk aslında etrafında gördüğü şeyi rol model alacağı için anne babanın özellikle birbirleriyle olan münasebetinde, çocukla olan ilişkilerinde saygı ve sevgi temelinde onu bir birey olarak kabul edip ona karşı sınırlı ve ölçülü davranmalarıyla gerçekleşir. Yani siz çocuğa ölçülü ve sınırları bilerek davranırsanız çocuk da size sınırlarını ve ölçülerini bilerek davranır.